Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft sadece çöl serisine devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız arkadaşlar en sonki bölümde şuradaki piramidi sanırsam almıştık. Fena lootlanmıştık ve videoyu artık kapatmıştık. Demiştik hani bir sonraki videoda devam ederiz diye. Bu bölümde arkadaşlar kendimize ev yapacağız. Ve fidan almaya çalışacağız. Çünkü devemiz de var hazırda şu an. Devemiz de olduğu için, hatta bu deveye sanırsam sandık falan da takılabiliyor galiba be. Şurası niye boş? Sandık takılsa falan çok güzel olurdu aslında deveye de. Bayağı hatırlamıyorum şu an tuşlarını. Devemiz olduğu için arkadaşlar rahat bir şekilde seyahat falan filan da yapabileceğiz. Şimdi şuraları bir alabilmek için son olarak öncelikle şurada savurma 2 varmış. Şimdi yiyecek alalım çünkü arkadaşlar şey gelene kadar oyunun sesi birazcık bana fazla geldi arkadaşlar. Size de öyle mi geldi bilmiyorum ama ben birazcık kısacağım. Şu 65 yapalım. Şu an daha iyi gibi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz fidan yapabilmek için tüccar köylüye ihtiyacım var ve bunun için de yaklaşık olarak 3 gün falan oyunu oynamak gerekiyor. Bir chunk'ta veya bir yerde durmak gerekiyor. Nerede yazıyor şu an göremedim 3. günü. Ama yani bayağı uzun sürebiliyor bazen gelmeleri. O yüzden birazcık yanıma tohum falan da alacağım. Hani tamamıyla tarım yapabilmeye devam edebilmek için olabildiğince buğday alacağım. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar çölde hiçbir inek, koyun ya da domuz bu tarz hayvanlar doğmuyor. Bunun için çimen bloğuna ihtiyacım var ve tahmin edin bu dünyada ne yok? Çimen bloğu yok arkadaşlar. Yani aslında köylerde var, köylerde var. Ama bunların işte çimenlenmiyor falan bir şeyler oluyor. Zor oluyor arkadaşlar. Hani o yüzden şey yapmak gerekiyor. Yani daha çok tarımdan yemeğinizi almanız gerekiyor. Başka türlü aç kalabiliyorsunuz ya da yani şanslıysanız hani ne bileyim işte Nether'dayken ismini unuttum ya bir yerin şu an. Bastion'lardan ha. Bayağı bir altın avuç falan çıkarıp altın avuçla beslenebilirsiniz. Yani yapabileceğiniz az şey olduğu için şu an şimdi şöyle yapalım.
Şimdi keselim şunu hızlıca arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şeye bakmam gerekiyor. Tamamdır. Şimdi biraz hızlı bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Çünkü demire falan filan gerçekten ihtiyacım var. Şu anlık loot'um böyle. Devemiz neredeydi bizim? Devemize binelim ve gidelim. Hatta birazcık meşale de alalım çünkü kömürüm şu anlık yok. Yatak var mıydı yanında? Varmış. Sıkıntı yok o zaman. Şimdi arkadaşlar sadece videoda koordinatlarını göstereceğim buranın. Bu şekilde. Şimdi koordinatları bu şekilde. En olmadı eğer buraya geri dönmem gerekirse bu videomdan açıp bakabilirim. Tamam ya, şimdiki yani 7 tane yaptık. Ya arkadaşlar şu an bu tarz şeyler bizim için gerçekten önemli. Hani basit şeyler gibi görünse meşaledir falan ama maden tehlikeli olabilir. Çünkü çok fazla yemek yani şu an var ama biraz daha oynadığım zaman eğer tarım yapamazsam çok çok azalacak yemeğim. Ve şöyle bir şey fark ettim. Benim yanımda şu an toprak yok. Ben giderken yanımda toprak da almam gerekiyor. Yoksa hayatta kalamam çünkü. Hatta yanımda şey var mı? Kova. Kova da yok. Derken yanımıza şey alalım. Azıcık toprak alalım. Çünkü bu topraklarla arkadaşlar tarım yapacağız. Yanlışlıkla bu arada ekran görüntüsü aldım. Hatta bu arada şunu şöyle yapalım arkadaşlar. F3. Tamam, bunun da ekran görüntüsünü aldık. Koordinatlarımızın. Şimdi gördüğünüz gibi sadece buralarda falan domuz çıkıyor. Yani çimen olmadığı sürece yapamıyoruz. Bir de bir tane bize ipeksi dokunuşlu falan bir eşya yok dedim ha. Bakayım, ipeksi dokunuş falan da yok zaten bizde. Şöyle bir tane çünkü çimenli blok alabilsem çok güzel olurdu aslında. Bunun da aslında bir yöntemi var arkadaşlar. Bunu da şöyle yapılabilir. Bir Enderman'e çimenli blok eline aldırtıp onu kestikten sonra eğer çok şanslıysak şey yapabiliriz. Onu keserek elde edebiliriz. Ama bu düşük şanslı bir şey olduğu için, yani düşük dediğim çok düşük değil ama hani yine de şansı çok yüksek değil ihtimali. Hani o yüzden şu an sadece toprak alacağım. Yani en azından hani hiç yoktan şey olur en olmadı da. Bu arada benim yanımda yemek var mı şu an? Evet, yemeğimiz de yokmuş. Şimdi şuradaki o zaman şeyleri kessek mi inekleri ya, emin olamadım. Hadi bakalım ya.
Şu inekleri kesip kesmemek. Mesela arkadaşlar şu an mesela yayında böyle durumlarda yayında olmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü mesela hani buraya gelip inekleri mesela kalacağım yere geri götürebilir miyim? Hani bunu sizinle tartışırdım ama yayında olmadığım için şu an mesela tartışamıyorum falan. Neyse. Yani yapacak bir şey yok. O zaman kesmeyeceğim arkadaşlar. Yani bir daha geri dönerim umuduyla kesmiyorum şu an. Yoksa keserdim normalde. Şimdi bir yukarıya çıkalım. İki tane kova yapacağım mecburen. Çünkü sınırsız su kaynağı yapmam gerekiyor. Envanterimdeki bir şey atmam lazım şu an. Ne atacağım? Çubuğu atacağız mecburen. Yani envanterimde böyle gereksiz ne var şu an onu düşünüyorum. Ve çok da gereksiz bir şey yok aslında. Yani öyle bir sıkıntım da var. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani ve biraz da açım şu an oyunda. O yüzden o da sıkıntı yaratabilir bana. Şimdi normalde topraktan yol çekerim ama şu an toprağa çok ihtiyacım olacak bu seride. Arkadaşlar aslında zaten buradan çok uzaklaşmayacağım ama farklı yerler keşfetmek istiyorum. Bir de acaba gıcırtı biyomu... Arkadaşlar bir şey soracağım. Gıcırtı eğer oyuna eklendiyse, sanırsam eklendi diye ben biliyorum. Eklendiyse arkadaşlar yayında bizim onu oynamamı ister misiniz? Aa dur ama ben bunu keserim de şu kaktüs de beni keser sonra. Gerek yok, gerek yok. Tamam, artık uzaklaşalım buradan birazcık. Tamamdır arkadaşlar, loot'umuzu bayağı bir yaptık. Yani fena lootlanmadık aslında. Buradan fena eşyalar elde ettik. Güzel seriye hızlı bir başlangıç yaptık aslında. Seriyi devam ettirebilmek için arkadaşlar çok ölmek istemiyorum. Hani hardcore'da değilim ama hani sürekli ölürsem de serinin bir eğlencesi kalmayacak. Hani çünkü sürekli öleceğim, gideceğim, eşyalarımı alacağım. Olabildiğince az ölmeye çalışacağım diyecektim. Orada bir tane daha mı köy var acaba? Şimdi şuradan şöyle bir bakalım. Göremedim ama yok, sadece şey varmış. Bu ismini unuttum ya. Çeşme gibi böyle bir şeyler var ya. Sadece ondan varmış. Bir an heyecanlandım. Bir tane daha köy olsaydı çok iyi olacaktı. Şimdi hızlıca gidelim. Şimdi şöyle yapalım hatta. Şunu değiştirelim. Yemeğim de yok şu an. Hani o yüzden hızlıca artık bir yere ev yapmam lazım. Yoksa işim sıkıntı yani. Hadi ya. Hızlıca böyle güzel düzlük bir alan bulmak istiyorum şu an. Of of of, çok iyi denk geldi. Dur, aa hayır ya. Burası benim bulduğum yer değil mi? Burası benim lootlandığım yer olması lazım. Evet, şu an yemeğim de yok. Of, çok kötü oldu bu. Bu cidden çok kötü oldu şu an. Burası benim lootlandığım yer değil mi? Tabii. Şimdi acilen şey yapmam lazım.
Neyi atayım? Demir at zırhını mı atsam acaba? Buğdayı atacağız. Önce ama bir yemek yiyelim. Tamam ya. Yani duruma göre aslında biraz daha şey yapabilirdim ama yani gerek yok şu an. Şimdi burası zaten bizim şeyimizdi. Serinin ilk, en başına demeyeyim ama ilk bölümde gittiğimiz yerdi burası arkadaşlar. Hadi bakalım ya şuraları. Of, çok son anda yaptım ha. Of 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 of. Of, aşağısı biraz parti var gibi aşağıda. Yaratık partisi. <laughs> Tavşan öldü orada bir tane. Şimdi aslında bir şey söyleyeyim mi bakın. Oo, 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 oha. Çok güzel bir yer. Bir dakika. Şu an bunun böyle ortasında biraz daha büyük bir ada olsaydı var ya, çok iyiydi. Bir şey söyleyeyim mi? Ben buraya yerleşeceğim. Çünkü bu etrafı sularla çevrili falan, çok beğendim ben burayı ya. Gerçekten çok beğendim. Bir dakika. Şaka mı ya? Çok beğendim ben burayı. Cidden çok güzelmiş yalnız burası. Hani abartıyor olabilirim biraz ama çok beğendim ya gerçekten. Şimdi artık şuraya bir yere base'imizi kurmaya başlayalım yavaş yavaş. Çünkü yok yani envanterimde hiçbir şey yer yetmiyor şu an. Bunu at. Bu kalsın. Bunu al. Bunu şöyle koy. At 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 at. Oh oh oh. Bayağı bir şey var bende. Şunu al şunu. Şu önemli. Şunu da al hatta bir süreliğine. Al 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 şunları al. Şunlar şu an gereksiz. Dur şuraya bir tane sınırsız su kaynağı yapayım. Bir şey söyleyeceğim. Ben hakikaten neden iki tane su kovam var ki benim şu an? <laughs> Tamam. Şimdi bunları ayarladık. Tamam. Şimdi öncelikle şunların bir çoğunu bir dönüştürüp ekmek yapayım. Çünkü öbür türlü konuşamadım. Birazcık yemek kıtlığı çekeceğiz. Yani şu an zaten arkadaşlar fidan bulamıyorum. Çünkü bu dünyada mangrove demişim. Pardon, yanlış söyledim. Bir tane ağaç türü var. Açelya'ydı galiba. Onun dışında hiçbir ağaç yetişmiyor bu dünyada. Hani onu da bulmam, çok aramam gerekiyor. Hani onun yerine arkadaşlar şey yapacağım.
Hani bir tüccar köylünün gelmesini bekleyeceğim. Umuyorum ki ondan şey çıkacak. Fidan çıkacak. Yani umudum o yönde. İnşallah planladığım gibi olur ama hani her zaman arkadaşlar her şey planladığımız gibi olmayabiliyor. Yani eğer baktık çıkmadı, o tüccar köylüyü öldüreceğiz. Yerine hani farklı bir tane köylü bulmaya çalışacağız falan. Bakacağız arkadaşlar bir şeylere ya. Şimdi bunun arkadaşlar evimin olmayacağı kısımlarını, evimi yapmayacağım kısımların etrafını komple şu şeylerle falan çevirmeye çalışacağım, topraklarla. Yani en olmadı toprakları şeyden de bulabiliyoruz. Bazen madenlerde falan da toprak çıkabiliyor ya. Hani belki öyle falan bir de anca toprak bulabiliriz. Şimdi şu kumları da şöyle alalım, atalım şunun içine. Tamam. Şimdi evimi yapacağım kısım şöyle olacak. Şimdi burası böyle. Çok güzel. Şimdi şöyle bir de buraya balkon gibi bir şey yapmak istiyorum. Yani şey gibi de düşünülebilir aslında. Hemen böyle hem liman görevi görecek hem böyle balkon gibi duracak. Böyle güzel olur aslında öyle bir şey de. Tabii bende o kadar malzeme <laughs> var mı diye bir sıkıntımız da var. Şimdi şunu şöyle kıralım. Tamam, en azından yani evimizin şeylerini falan da bir ayarlamış olduk. Şimdi arkadaşlar bu arada çok uğraşmayacağım açıkçası yine ev için. Hani çünkü kısa zamanda yapabildiğim bir güzel bir ev yapmak istiyorum açıkçası. Ama ben öleceğim he böyle giderse. Yani 4 blok yukarıdan atlıyoruz. Ha, öleceğiz en sonunda ya. Dur bir şuraya bir spawn point alalım. Tamam. Şimdi bunların arasını şöyle huşla yapmayı istiyorum. Bir de odunları yettirmem lazım ya. Öyle bir sıkıntı da var. Çünkü odun sayım çok az. Yani o Pillager Outpost'u bulmasaydım zaten başlangıçta hani odunum falan hiç olmayacaktı. O konuda çok şanslı olduk. Hani bu seride herhalde en şanslı olduğum konu o olabilir. Öbür yani yoksa seriyi belki çok çok sonrasında bulacaktık şeyi, ağacı ve sırf bu yüzden mesela ölecektik falan, bir şeyler yaşayacaktık. Yani bizi aslında bir nebze de kurtardı gibi yani ya.
Tamam ya. Böyle oldu arkadaşlar. Hani dediğim gibi hani çok uğraşmak istemiyorum ev için. Çünkü hani bu seride daha çok hani şey sıkıntısı çekeceğimiz için bu yıl en son çekeceğim sıkıntı olması lazım evin kötü olması. Hani çünkü şöyle söyleyeyim. Şimdi kaç tane kapı yapacağız? 3 tane mecburen o zaman. Aa, direkt 3 tane oluyormuş. Tamam, çok iyi. Şuraya şöyle bir tane yapalım. Buraya da şöyle 2 tane yapalım. Fena olmadı yalnız yine ev ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yani şu kadar kısa zamanda nasıl böyle bir ev yaptım aklım almıyor ya bazen. Düşünüyorum da hani şuralarda şöyle teknik detay gibi böyle hani dursun. Bir şey olmaz. O kadardan da. Şimdi bende ne kadar şey var? Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Şimdi tam tersi miydi acaba? Ben onu hatırlamıyorum. Şöyle yapalım. 6 tane yeter herhalde ya. Çok çünkü hani dediğim gibi şey harcamak istemiyorum. Yok, 1, 2, 3, 4. 4 tane daha yapacağız. Şöyle bir tane daha yapsak. 3. 3 mü? Gerçekten mi ya? Bir tane daha yok mu? Hadi o zaman bari şunu da çıkaralım da. Yok ama ya. Hadi bir tane daha yapacağım mecburen. Yani öbür türlü kötü duracak çünkü. Yani gerçekten çok fazla odun harcadım şu eve. Ve yani şöyle bir eve o kadar şey harcadım. Şimdi benim hiç taşım var mı? Benim hiç taşım bile yok. Ben o kadar şu an kötü gidiyoruz yani aslında. Hani iyi gidiyoruz ama bir yandan da kötü gidiyoruz yani. Hadi şuraya da bari bir tane merdiven koyalım o zaman. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu diğer tarafa koyacağım çünkü buradaki sandığımın yeri bayağı az. Şu an hala. Mesela şunları falan buraya atmak lazım aslında. Şunları şöyle geri toplayalım ya. Şimdi öncelikle şöyle yukarıya atılabilecek gereksiz olan şeyleri şunu al ama. Bunu mesela bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Şimdi ama mesela bunları şöyle aşağıya koymak daha mantıklı. Çünkü hani bunlar biraz daha hani önemli şeyler olduğu için. Mesela bunu at, bunu at yukarıya, anladın mı?
Tamam. Şimdi bu kısmını hallettik. Birazcık taş kazalım. Ama taş kasmadan önce şurayı birazcık daha şöyle toprak yapmak istiyorum. Çünkü ne kadar çok toprağım o kadar fazla bana gereği var şu an toprağın. Herhalde hani ne şu an demir ne elmas, hani hepsi belki de benim için gereklidir ama en gerekli olan şey benim için şu an toprak. Çünkü toprak varsa yemek var demektir. Toprak yoksa yemek de yok demektir. Yani o beni çok sıkıntıya sokar. O yüzden 4, 1, 2, 3, 4. Hadi öyle yapalım bari ya. Evin çatısını da şunlardan mı yapsam acaba? Normal camdan yapacaktım ama. Yok yok, çok kötü durdu, çok kötü durdu. Camdan devam edelim biz. Biz camdan devam edelim en iyisi. <laughs> Şimdi şu karşı tarafa gidip azıcık taş kasacağım. Dur ama gece oluyor. Önce bir uyuyalım falan. Çünkü daha meşaleyle aydınlatmadım şu adayı. Ya zaten ada çok küçük olduğu için yani sıkıntı olmaz bize o kadar. Şimdi şu evin içini aydınlatalım önce. Şöyle şuraları falan güzelce aydınlat. Şurayı falan her yeri güzelce aydınlattık. Tamam. Çok güzel. Şimdi uyuyalım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde dediğim gibi hani çok fazla ekstrem bir şey yapmış olmayacağız. Normal evimizi tamamlayacağız. Tamamıyla olan şey bu. Şimdi gidelim taş kazalım. Artık sonra belki orada kömür falan varsa kömür kıralım azıcık. Bir şeyler yapalım arkadaşlar. Yavaş yavaş zaten evi tamamladığıma göre yavaş yavaş arkadaşlar artık madene inmeye, gerçekten kasılmaya başlayabiliriz. Hani çünkü aslında yapılması gereken en önemli şey ilk başta bakın yani taş devrine daha yeni geçiyorum. Yani o kadar seri geriden gelecekti normalde. Hani hatta belki biz başta hani o köyü bulmasaydık, işte şey yapmasaydık, demir golemi kesemeseydik falan biz şu an hani hiçbir aletimiz olmayacaktı yani. Tahta aletimiz bile olmayabilirdi yani o kadar az gelişmiş olurduk yani.
Hani o biraz abartı olabilir arkadaşlar ama gerçekten yani o Pillager Outpost'la bularak direkt başlamamız bizi çok ileriye taşıdı yani. Çünkü onu bulduk. Piramitten bayağı bir eşya çıktı. Üzerine ki bir sürü büyü falan da çıkarttık yani piramitlerden. Hani sadece şey değil yani. Hani eşyadır, demirdir falan da çıkartmadık yani. Aynı zamanda büyü falan da çıkarttık. İşte sadakat büyüsü olsun, bir sürü büyü de çıkarttık. Yani ama en zorlu arkadaşlar, bilerek bu arada buraya yerleştim. Buraya yerleşmemin aslında sebebi de şu. Arkadaşlar hani gerçekten güzel bir konumda. Şu yüzden zaten etrafı dağlarla falan çevrili. Yani o tamamıyla görüntü amacıyla yaptım buraya yerleşmemin. O görüntü amacı ama arkadaşlar onun dışında şöyle söyleyeyim. Nasıl örnek verebilirim size? Yani su arkadaşlar, bu tarz bir challenge'ı deneyen varsa diye söylüyorum bunu arkadaşlar. Hani elbet canı sıkılmıştır, denemiştir bu tarz bir şey. Elbet içinizden deneyen birisi vardır. Arkadaşlar deneyen biri varsa o çok iyi bilir. Çöldeyken su bulmak köy falan dışında, köyler dışında veya çeşme gibi şeyler var ya. Onun dışında imkansız arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, imkansız. Bu arada odunları yakmayayım. Yarısını al. Hatta iki tane falan bırak yani, az koyalım. Hu, çubukları yak ya. Çubukları yak yani, çubukları falan yakmak lazım şu an. Mesela bunu yak, bunu yak. Ha. Ha. En basit yani şeyler bu olur. Bunlara çok fazla ihtiyacım olmayacak. Ama odunlara çok ihtiyacım olacak. Tamam, ben bunları sonra falan koyacağım arkadaşlar. O zaman artık kapanışı yapalım mı? Yani çünkü pek fazla yapılacak bir şey kalmadı. Hadi tarlayı falan da bari düzenleyelim. Ondan sonra artık kapanışa geçelim. Çünkü hani daha fazla yapabileceğim pek fazla bir şey kalmadı. Hadi tarlamızı falan da bir sulayalım. Şöyle şuraya koy bir tane. Bir tane de şuraya koy. Tamam. Oldu. İki tane de fazladan toprağımız oldu. Onları da şöyle koy. Yani umarım yeter yani arkadaşlar. Şimdi şey söylemeyeyim. Şimdi tamam. Bunu hallettik. Bunu buraya koyalım. Şuradan 8.'yi de alalım. Evin çatısını falan da yapalım. Evin çatısını da camlardan yapacağım arkadaşlar. Yani bilmiyorum bu fikir nereden aklıma geldi ama evin çatısını, etrafını camlardan yapacağım. Hatta belki buraya odunum olsaydı kaplardım da. Odunum olmadığı için ne yazık ki fazla. Şimdi şeyi alalım. Şunu alalım.
Şunun da yarısını al hadi. Da bunun da yarısını al. Tamam. Şimdi iki tane bundan. Şöyle. Bir tane çapa yap. At bunu da buraya. Son anda koydum ha. Şimdi. Tamam, yemek yapmaya başlamamız güzel oldu. Yani gerçekten çok hızlı başladık çünkü. Şimdi bunlar arkadaşlar neden bol bol kemik tozu çıkmasının ilk en önemli şeyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyüyüp kırınca hem buğday geldi biraz, hem de tohumlar artıp geliyor. Tek tek kırınca değil normalde. O yüzden arkadaşlar bu önemliydi yani. Bunu yapmamız. Ya neyse arkadaşlar, olduğu kadarıyla yaptık yani çatımızda. Zaten son kaç tane kaldı? Şurada 2. Burada da 3, 5 tane falan kalmış. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi evi aydınlattık. Bu kısmını aydınlattık. Hatta hadi bunları da şöyle koyalım hadi. Hani şeyden dolayı. Hadi yaratık falan çıkar belki. Bir de orayı tam aydınlatsın diye. Bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya koyduk. Tamamdır arkadaşlar. O zaman artık kapanışa geçelim. Yani evimiz bence olduğu lokasyon evet bir tık hani dağları aşmak gerekiyor çıkmak için evden falan. Yani sıkıntı değil ama. Hani bence güzel bir yere yaptık yine. Şeker kamışları ekebileceğimiz bir sürü alanımız var. Tarla yaptık bir yere. Kendimize böyle liman görevi gören, hani buradan hani ne işe yarar bilmiyorum ama hani belki şey yapabilirim sonra. Oraya bağlayan su kanalı gibi böyle bir şeyi ilerletip hani oraya da böyle kayıkla geçebileceğim bir yer yapabilirim ya da şuraya falan gitmek için. Buraya elbette ileride çok fazla yer odunumuz olursa, çok fazla dediğime siz bakmayın. Odunumuz olursa fazla hani buraya kayıklar eklemeye falan da başlayabilirim ama şu anlık yapamam onu arkadaşlar. Çünkü o kadar odunum yok. Yani açıkçası. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şu an malzemelerim bu şekilde. Setim bu şekilde. Kaybolma laneti zaten. Ölürsem bu da gidecek. Yani ölmemem lazım o yüzden. Kalkanım var. Bu şekilde eşyalarım falan da var. Evim de böyle oldu yani arkadaşlar. Burada bir tarlam da var. Şurada şeker kamışları var. Neyse arkadaşlar.
O zaman video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar aynı zamanda videolarımı izleyip beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar beğendiğinizde hani ben mesela çok beğeni gelen bir videoda şey anlıyorum. Hani mesela bu video beğenilmiş, ben bu seriye devam edeyim. Veya hani bunları diyorum aynı zamanda ki bana çok büyük moral de oluyor. Yani çok beğenilince videolarımı seviniyorum ve hani daha fazla video atasım geliyor. Hani videolarımı beğenirseniz de sevinirim. Bu arada arkadaşlar artık neredeyse düzenli olarak her hafta cuma ve cumartesi günleri 9'dan 11'e kadar yayında oluyoruz. Genshin Impact, Valorant, Minecraft çok fazla oyun oynuyoruz. Yayınlara da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.